Ana binayı almaya çalışalım istiyorsanız.
Yok yok.
Yok oğlum.
Ana binayı alamayız da. Ana binanın yanındakine belki.
Ana bina. Şuraya.
Beyler hemen sola inin, sola inin, sola inin. Bak bir tanesi inemeyecek oraya, yetişemeyecek.
Şu evi alıyorum ben.
Al al al.
Tamam. Gir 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 gir. Sakin sakin.
Tamam tamam, sakin. Güzel.
İçeri gir alacağım seni. Aldım seni, içeri gir.
Aldım bir tanesini.
Hemen kurtarıyorum Mahsus'u. Önümüzdeki eve dikkat edelim.
Kitin var mı Efecan?
Hiçbir şeyim yok.
Güzel güzel güzel.
Tamam, dikkat et arkadaşlar. Şuradaki eve dikkat edelim.
Sıkıntı yok ya, güzel.
Tamam, ben tutuyorum burayı artık. Ne olur ne olmaz, hadi bismillah.
Bana bir can lazım.
Beyler gelin.
Var mı?
Girdik girdik bir de ana binaya gelin abi.
Burada adam var ha.
Abi buraya Cenaz. Cenaz, Cenaz. Aferin. Beni alsın aga.
Abi çıkamıyor muyuz buradan ya?
Tamam, beni al aga buradan. Dikkat edin abi. Tamam.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ya şu adamı bir tutayım aga. Kitim bir şey varsa alacağım.
Sessiz.
Yok bu arada.
Ağrı kesici var.
Şurada evde adam var.
Tamam abi, ben iki tane ağrı kesici içeceğim. En azından şeye barımı doldursun.
Şurada evde adam var beyler.
Ver Efe'cim.
Tamam abi.
Kanka kit var mı?
Hiçbir şeyim yok. Ağrı kesici idare ediyorum ben de.
Bir adrenalinim var, onu da bastım, şimdi adama da alacağız. İşaretlediğim yere adam çok agresif oynuyor, hadi hadi.
Nerede?
Abi canımız yok.
Gel takip et abi, takip et, takip et.
Canım yok ki benim de.
Olsun olsun, 3 kişi halletmeye çalış.
Adam geldi bana.
Aldın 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 aldın, güzel.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Helal olsun.
Bitirişi oynayın abi, bitirişi.
Tamam, bitir bitir abi bitir.
Acımayın.
Şuraya Allah. Arka.
Sessiz sessiz sessiz. Gel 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 gel.
Solda geldi.
Geldim abi.
Solda geldi.
Kaldır kaldır, sen kaldır.
Hı. Şuraya dikkat edelim.
Abi sol var, tek başına gitme oraya.
100 yönüne dikkat edelim abi, 100 yönüne.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam. Şu adam ben bir bakayım, sömüreyim. Avgu var, alırım. Alırım.
Deniz var mı?
Kitim yok aga, şimdi sandık açacağım bir tane. Açığa çıkar.
Kit burada var ama almamız çok zor.
Tamam ben buldum. Oğlum ne var lan?
Ben adam içeceğim aga bir tane şey, iğne.
Şu soldaki
Abi gelin buraya doğru oynayalım isterseniz.
Bir dakika, iğne içeceğim. Yani vuracağım kendime.
Nasıl çıktı?
Şarjörümü dolduruyorum. Aman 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 aman.
gelin abi, dalın şuna. Şu herife dalın.
Nereye?
Yukarıda.
Nerede?
Canım yeni doluyor.
Yukarıda.
Evin yukarısında mı?
Dalın abi içeri.
Abi birimiz soldan birimiz sağdan gitsin. Merdivenler var iki tane.
Bunu aldım. Bir şey yaptım.
Ben tur attım içeride bir. İçeri dışarı bakmışı tur attım. Sen
Oha. Bunlar ne oğlum?
kit mit bir şey var mı ya?
Gel gel, kit var bende, atayım ben sana.
Uzatılmış lazım beyler bana.
Efecan attım buraya. Sağlık çantası attım.
Neredesin? Üst kata nasıl gideceğiz lan?
Burada burada. Aldım da. Gel atacağım Efecan.
Geldim geldim bir dakika. Adamda işime yarayacak şeyler varmış.
Beyler.
Al.
Bana birisi... Oğlum dürbün verin lan.
Abi attım buraya 6x.
Nerede?
Şey diyeyim mi?
Burada burada.
Kit verirseniz tadından yenmez.
Adamsın.
Oğlum sağlık çantası attım ya ben sana Efecan.
Nerede ya?
Gel.
Buraya atmıştım, biriniz aldınız mı onu?
Efecan gel. Ben aldım ben aldım.
Atlayın beyler, atlayın.
Sömürmüş.
Efecan gel.
Bak burada Efecan atmış.
Allah.
Hadi dikkat et, iki kişi kalmış. Geçen maçlardaki gibi olmasın.
Karşıdakiler bu. Karşıda onlar bu arada.
Aşağıda aşağıda. Aşağıda köprünün altında.
Info.
Köprünün altında.
Bekle bekle, geldim geldim geldim. Sal bana.
Orada köprünün altında mı? Tamam. Gördüm.
Durun oğlum, durun oğlum, bana sal. Nerede?
Oraya dikkat edeceğiz. Oraya dikkat edeceğiz. Dur. Hemen önümüzde abi ya.
Arkada sıkıyor, arkada geldi beyler.
Ama arkayı
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arkaya boş ver, arkaya boş ver. Bana gel. Arkaya boş ver, salla arkaya. Nerede?
Nerede o adam?
Vurdum vurdum abi.
uçtu lan, uçtu uçtu.
Uçtu uçtu uçtu.
Tamam bizi o görüyor.
Nerede ki şu an ben hiç bilmiyorum adamın nerede olduğunu.
Ben de ben de.
Atla atla, evin oraya gitti. Evin oraya gitti. Sıkıntı yok. Oynayın abi, rahat oynayın, rahat oynayın.
Bayıldı. Tamam aldık aldık.
Biri çektim.
Oh güzel.
Abi asist yazılıyor. <laughs>
Güzel güzel güzel.
Gelin benimle.
Biri şurada, biri şurada.
Tamam.
Dikkat et abi.
Vuramıyor.
Gördüm onu tam tepede, evet o.
Aha sonunda kit buldum ya.
Tamam geldi buraya.
Üstümüze geç.
Karşımızda, üstümüzde aynı.
Aynen öyle. Abi gelin isterseniz. Girdim içeri ben.
Girdik girdik, bekle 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 bekle. Bomba var, bekle.
Bomba geldi.
Çıkın abi.
Geçin abi siz. Ben şey yapmayayım size. Hemen
Burada.
Evet.
arkanızdayım abi. Bir şey olursa.
Aşağıda mı?
Burada burada.
Aşağıda.
Aşağı aşağı. Atlayın aşağı abi. Helal.
Adam
Adam pişman oldu aşağı atladı.
Ben çöp bırakıyorum birazcık şuraya doğru yani.
O arkadan sıkan ne oldu ya?
Vurdum kanka arkadan sıkanı ben.
Helal.
3 tane kitim var. 2 tane sağlık çantam var.
Oğlum bana şarjör lazım beyler.
Ne lazım?
Ses var abi burada fazla, dikkat edin.
Nerede?
Ne şarjör lazım?
Bilmiyorum buralara yani bizim ayak sesimiz de olabilir ama bence değil.
Görkem abi.
Efendim.
Ne şarjör lazım?
Oğlum bana uzatılmış ve şey lazım. M416.
He. 556 mı? Adam var.
Nerede?
Evet, fazladan ayak sesi var.
Bir kişi var. Onu da görürüz herhalde inşallah.
Bir kişi değil oğlum, iki kişi var.
Buralarda bir yerlerde.
İki kişi mi var?
Gel gel bu tarafta beyler.
6 kişi diyor ya.
Ha, doğru ya. Helal abi.
Bravo.
Allah fazla ses geldi.
Bot vardı ya.
Bunlar bot.
Tamam.
Yani bir kişi var şu an bizden hariç. Onun dışında temiz.
Burada sağlık çantası var, isteyen alabilir.
M4 var bunda beyler.
Ben alırım Efecan nerede?
Alırım ben de aga. M4 alırım. İşaret ettim yerde agam.
Tamamdır. Harika.
Gelin beraber gezelim ya burada.
Bir yerden ses geliyor demiştiniz. Hangi taraftaydı o?
Bizim yanımızdaydı da herhalde o fazla sesten karıştı.
Bu ne?
Bug'a giriyor ya bazen. Ama bir kişi daha var yani bizden hariç şu an.
Bakıyorum. Tepeden. Göremedim.
Tam atladı.
Biri atladı.
Ben. Ölmeyeyim diye.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Beyler araba bulmaya haydi haydi. Gelin gelin gelin.
Abi ben kaplan gördüydüm.
Ananı avradı sen misin?
Aa, hayır hayır ben değilim.
Hayır adam sıkıyor, adam sıkıyor.
Tamam adam.
Tamam tamam, bot bot.
Ben değilim.
Tamam bitti. Şu an tekiz abi burada.
Tamam.
Abi kaç kişi var?
Abi ben kaplan bulacağım bir tane. Şey yani.
6x var bunda. Ben aldım.
Beyler bir tane kaplan vardı. Onu bulun. Gelin beni alın.
Bunu sürebiliyor mu?
Araba bulalım, araba bulalım. Oğlum rushlamamız lazım hadi. Oyun sonuna kadar.
Araba geldi. İki kişi geldi.
Aha geldi valla.
Geldim geldim geldim. Buraya gelin. Araba nerede? Nerede?
Araba.
Buraya mı geldi araba?
Adam. Hadi araba geldi, araba geldi aynen.
Nerede?
Buraya geldiler.
Nereye?
Bilmiyorum, sesini duydum. Ve 6 kişi şu an.
Evet.
Burada bir yerdeler.
Beraber gezelim, dağılmayalım.
Alan geldi bu arada.
O yüzden diyorum ya gelin abi bulun bir şey bulun gidelim.
Gidelim.
Mamut'u alın abi.
Arkada kaplan vardı bir tane arkada ama.
Almışlar.
Boş verin boş verin.
Mamut yok değil mi? Mamut da almışlar.
Çıkın abi. Ha, at var aşağıda, at var, at var.
Tamam ya buradan
Aşağıda at var.
full çıktı abi buradan. Full çıktı.
Boğaz var, Boğaz var.
Tamam onu da alın.
Ben Uaz'a uçuyorum.
Atla iki de uçabiliyorsan uç hadi.
Adam.
Nerede?
Botmuş ya, bize doğru yürüyordu burada.
Ne kadar gittiyse.
Ama arkamızdan adamlar gelecek bu arada. Hala şeyde olanlar var.
Görürseniz söyleyin.
Ben arabaya gidiyorum. Siz ata mı gidiyorsunuz? Kime gidiyorsunuz? Gidin.
Abi sen de bin.
Ben süremiyorum bunu ya.
Bas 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 bas. Oğlum bas lan.
Aha.
Aa bekle, alacağız onu, alacağız onu, alacağız onu, bekle.
Bot o abi o.
Bekle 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 bekle.
Efecan, Efecan.
Boğaza sür o abi. Boğaza.
Yani.
Al kanka arabayı, al arabayı, al arabayı.
Tamam.
Tamamdır, harika.
Emin.
Kaç kere çıktınız bakalım oradan? Frost'tan kaç kere çıktınız?
5.
Ben 5.
Ben de bir. Az önce aldım.
Ben de bir.
İyiydik ama iyiydik ya. Birbirimize yardım ettik.
Güzel güzel.
Ne oldu lan, kim çıktı sesten?
Beyler şimdi nere biliyor musunuz? Prison'a bir bakalım lan.
Cem ses.
Prison'a bir geçin. Prison'a bir geçin.
Ben bir boost'umu fullemek için ejder kanı içiyorum. Nine boost'unu fulle.
Geldim beyler.
Boost full zaten ya, dolaşmayacağım.
Bir tane ağrı kesici içtim. Tamamım ben de.
Şeye mi oynuyoruz?
Girdim.
Şey attılar, fişek attılar.
Gidelim.
Aa birisi var lan. Aha gel
Aa evet.
Evet evet.
gel gel, şeyle gidiyorlar, şeyle gidiyorlar. Çabuk çabuk çabuk.
Gider mi?
Gelin abi, gelin, gelin. Çabuk.
Bin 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 bin.
Bana sıkıyorlar, bana sıkıyorlar.
Bastım bastım.
Cem bin, Cem bin, Cem bin, Cem bin.
Gelin abi gelin. Atladı atladı, adam atladı. Beyler düştüm.
Cem.
Gelin gelin lan. Oğlum neredesiniz?
Abi Cem binmedi araba.
Neredesiniz?
Ya Allah
La bırak
Araba
kahretsin.
Cem'i falan.
sıkıştı ya. Araba sıkıştı ya.
Adam yumrukla öldürüyor. Oğlum siz manyak mısınız ya? Çabuk kaldırın beni. Adamı boş verin. Adamı boş verin, kaldırın. Yakında
Birini
Gidiyorum ben kaldırmaya.
kaldır biri var.
gidin kurtarın. Efecan git
Your
Kaldırmaya gidiyorum.
kurtarsana.
teammates can still recall you.
Cem'e gel beraber gidelim.
Benim gidiyorum.
Cem'e gel beraber gidelim.
Adama gitmeyin, adama gitmeyin.
Aga üçümüz beraber gidelim.
Ama değil, kaldırmaya kaldırmaya.
Şey adam olabilir orada da.
Hem sen de gel birader, buraya kaldırmalar çok sıkıntı zaten.
Oğlum araba nasıl takılabilir ya?
Lan Cem 2 dakika binemedin arabaya ya. Abi Cem'i alayım diye ileri gittim. Cem binemedi 2 dakika 2 dakika.
Aa, buggy var kenarda. Buggy'yi birisi almaya gitsin. Buggy'yi birisi almaya gitsin.
Efecan sen buggy'ye git. Ben kaldırmaya gidiyorum.
Ben kurtarmaya gittim bile. Gel abi gel. T, T, T.
Biri benimle gelsin de 4 bir tane daha ikili ya da tekli dörtlü bir araba bulmaya gidelim.
Tamam gel.
Bekleyin beyler.
O araba çıkar oradan, o az çıkar da.
O buggy'yi al abi. Benim loot'u almamız lazım.
O az çıkamaz oradan bile.
Benim loot'u almamız lazım usta.
Tamam abi. O zaman senin loot'a gidelim.
Bunu aldılar muhtemelen ama.
Senin loot'a gidelim.
O zaman 4
Beni arabayla al, arabayla al, arabayla. Bas bas
Al abi sen.
Görkem abinin loot'una gidin siz.
bas bas bas. Bas bas bas. Araba bulun abi. Uçun, bir şeyler yapın.
Görkem abi sen kendi loot'una git.
İleride Toros var, gel Efecan Toros'a gidelim.
Git sen, git sen, git sen. Ben sana loot'u göstereceğim. Hafif soldan, hafif
Toros nerede aga?
Gidiyorum bekle gördüm.
soldan git, hafif soldan git. Hafif soldan git. Hah.
Şu.
Toros nerede?
Tamam dur burada. Bekle sen, inme.
Neyse çok bir şey almadım.
Tamam.
Kaç kiliniz var?
5.
1-1 hala 1. Bir dakika ne?
Heh. Onu diyorum ya, orada Toros var, onu alalım.
Hayır. Araba modifiyeli.
Diyorum desen ne oldu oğlum, ne yapacaksın? Mecbur alacağız, gel buraya.
Ha gel.
Umarım tuzak kurmamışlardır ya.
Bas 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 bas. Ama 6x almış ya.
Her zaman.
Moralim bozuldu. Uzatmayı almış.
6 tane de var abi, al.
Dur dur halledeceğiz.
Attım buraya 6'yı.
Biz o arabaya gidelim, siz buggy'e gidin.
Oğlum bu Toros değil, bu araba ne arabası lan? Çok güzelmiş. Arabaya baksanıza be.
Ben de motorla geleyim mi? Ben de motorla geleyim mi?
Bin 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 bin. Bin Görkem abi.
Araba çok güzel lan.
Ben de motorla geliyorum.
Bas bas bas.
Ben de motorla geliyorum.
Sen bas.
Bir dakika.
Ben bas. Ben bas.
Bunu bana salın abi.
Hem sen al sen al sen al.
Tamam.
Sen mi kullanacaksın abi?
Basın basın.
Hocam benzin var mı senin arabanın?
Var aga, yarım olsun. Gideceğimize kadar yeter benimki.
Beyler Tokyo'ya Tokyo'ya Tokyo'ya. Bak hemen işaretledim sol tarafta.
Okey.
İşaretle sen de oraya git. Tokyo'ya Tokyo'ya direkt alın abi.
Sen nereye gidiyorsun?
Okey okey.
Bak aa bak burası da dolu ha. Bir tane Toros var orada.
Dolu oraya bir kafa atalım istersen.
Yok yok. Adam yok orada. Zaten alan geldi vurdu oraya.
Tamam yetti ya benim benzin. Ne kadar?
Bas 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 bas.
Oo abi soldan da araba geldi bize.
Dur dur dur. Yavaş yavaş sola gir. Gir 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 sola git sola git sola git sola git. Adamlar orada, sola git. Sola git. Vurdum baya.
Ver bize sıkıyorlar.
Arkamdan araba geliyor.
Abi.
Oha. Dur abi sana geliyorum bir dakika.
Ezin bunu, ezin bunu, ezin bunu. İnmeyin oğlum, inmeyin, öleceksiniz.
Lan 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 lan.
Efecan ne yapıyorsun?
Adamın üstüne sür, adamın üstüne sür. Yes, git
Helal.
Abi Efecan.
git git git. Git git git.
Ben ne yaptım dayı?
Abi.